Sorun sadece Sütlüce'nin değil, tüm şehrin sorunudur. Halkımızı Sütlüce'ye sahip çıkmaya, ormanlarını korumaya çağırıyoruz. Tek başına bağımsız bir şekilde mücadelemizi sivil, şiddetten uzak, demokratik ve hukuki bir şekilde sürdürdük, sürdürüyoruz. Hiçbir siyasi ideoloji veya hareketin topraklarımızdan, ormanımızdan değerli olmadığını biliyoruz. Bu halk kayyum döneminde bile tepkisini ortaya koymuş ve projeye yer seçimi nedeniyle karşı çıkmıştır. Yani Sayın Maçoğlu'ndan önce bu karşı çıkış ve tepki başlamıştır. Eski ve yeni muhtarlarımıza itiraflar atılarak muhtarlarımızın proje alanını tespit ettikleri ve belediyeye sundukları yalanını Nazi yöntemlerini aratır şekilde yaymaya çalışmışlardır. Muhtarlarımız bu yalan karşısında belediyeye müracaat ederek kendilerini aklamak için projeye onay vermişlerse belgesini istemişlerdir. Kendilerine herhangi bir belge verilmemiştir. Bunu da halkımızın takdirine sunuyoruz. Halkımıza yönelik ciddi bir saldırı söz konusudur. Gerek fiili gerekse de troll hesaplar üzerinden halkımıza başlatılmış bir saldırı söz konusu. Halkımız bu saldırıları boşa çıkaracak güç ve ferasete sahiptir. Bundan hiç kimsenin kuşkusunun olmasın. Dostlarımız da bizi hedef haline getirip tehditle yöneten halk düşmanları da bunu iyi bilsinler. Halkın karanlık muhaliflerce tehdit edilmesi, hedef gösterilmesi halkımızın takdirine sunuyoruz. Demokratik ve şeffaf bir çevre hukuk mücadelesi yürüten halkımız provokatörlükle suçlanmakta, hakaret, küfür ve tehditlere maruz kalmaktadır. Buradan bu halkı tehdit edenlere diyoruz ki, tarihin çöp sepetine kaybolup gideceksiniz. Bu halk ise çocuklarına onurlu bir gelecek bırakacak. 11 Kasım 2022 tarihinde yapılan belediye meclis toplantısında ise Sayın Maçoğlu, önergenin sadece son maddesini okuyarak ve oylatarak asıl okunması gereken maddeleri gizlemiş, oylamaya sunmayarak, lehte ve aleyhte meclis üyelerine konuşma yapılmasına izin vermeyerek, halkın kendini temsilcileri aracılığıyla ifade etmesine izin vermeyerek, kendilerini de eleştirdikleri burjuva demokrasilerini bile mumla aratır nitelikte nezaketsiz, antidemokratik bir tutum takınmış, belediye kanununa ve usule aykırı hareket ederek yüzlerce köylüyü yok sayarak saniyeler içinde salonu terk etmiş ve toplantıyı sonlandırmıştır. Belediyeye yerleşmiş olan Maçoğlu'nun sivil görünümlü koruma ordusu arasında arbede yaşanmış, istenmeyen görüntüler ortaya çıkmıştır. Asıl şiddeti halkımız görmüş, planlı, organize bir saldırıyla yaşlılarımıza yumruklar atılmış, insanlarımız fiili ve psikolojik saldırıya maruz bırakılmış, yaşlı kadınlar tekmeler atılarak şiddetin daniskası uygulanmıştır.
Tüm yaşananlar değerlendirildiğinde şiddetin her türlüsünü kınadığımızı ve herkes tarafından da kınanması gerektiğini altını çizmek isteriz. Şiddet kesinlikle bizim mücadele yöntemimiz olamaz. Her türlü şiddeti açıkça kınıyoruz. Ancak yaşananların bir sorumlusu aranıyorsa bunu başkanın bu antidemokratik sultanvari halkı görmezden gelen ve saygı duymayan anlayışından aramayı halkımızın takdirinde bırakıyoruz. Başkan Maçoğlu'nun bu kanunsuz, hukuksuz, insani ve vicdanı olmayan tutumuna ve belediye meclisinin antidemokratik bir şekilde yasalara aykırı yöntemle usulüne belediye meclis üyelerinin tepki göstermesi ve mensubu oldukları partileri kararlarına ve iradelerine uygun davranmalarını beklerdik. Mecliste temsiliyeti olan birçok siyasi parti gelinen aşamada proje yerinin hatalı olduğunu ve mevcut alanda yapımından vazgeçilmesini kamuoyuna deklare etmişlerdir. EMEP, HDP ve CHP ancak belediye başkanı siyasi partiler halkı, siteleri ve bilimsel raporlara aldırış etmeden halkın iradesini yok sayarak projeyi ölümüne savunmakta ve mevcut alanda yapımından vazgeçmemektedir. 55 bin ağacımızı kökünden sökmeye geldiklerinde yaşanacak olan olaylar ve halkın göreceği zararların sorumluları halka hesap verecek ve tarihin çöplüğünde yerlerini alacaklardır. Kırmızıdağ Çevre ve Yaşam Platformu.